Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gürkan'a baskın çekiyoruz. Şu an Gürkan'ın apartmanındayız. Sessiz olun. Çaktırma. Gidiyoruz. Bir kat kaldı. Geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kesiciyi bastık.
Nerede?
Bastım bastım.
Bastım bastım bastım.
Sakız çiğniyor.
Hadi içeri gel bir dakika.
Geliyoruz. Kesicik bizi öldürecek mi? Şap şap şap. Bıçak almaya gidiyor.
Çok ana haber arkadaşlar. Ana habere yayınlarım bu videoyu.
Adam oldu.
Arkadaşlar meyve bıçağıyla saldırıyor bize.
Bekleyin oğlum.
Yakarım bak seni. Arkadaşlar büyük meyve bıçağı çekti. Bekle.
Yaklaşın fırlatırım he.
İkili çekti.
Kaç kaç.
Bilgisayarıyla, telefonuyla tehdit edelim kesiciyi. Evet.
Oğlum benim benim kaşığım var var ya.
<laughs>
Arkadaşlar.
Sizi kaşıklarım oğlum.
Arkadaşlar kesicik.
Arkadaşlar şu kaşıkla bize saldırıyor.
Arkadaşlar kesecik ifşa.
Kaşığın arkasından gözüktü.
İfşa ifşa.
Belki bunları atarız.
Ondan görmeyin arkadaşlar. Hoppa. Yok bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar kesicik ifşa.
Evet evet ifşa. Hadi gidin. Gelin.
Hemen gelmiyorum, gelmiyorum. Yokum ben.
<laughs> Hadi kanalını aç bize.
Ama oğlum gelmiyorum, gelmiyorum.
Arkadaşlar. M C oynayak.
Yok, yok ya.
Yükle. Bir dakika arkadaşlar. En son bakın arkadaşlar.
İyi videolar. Telefonu sabitleyelim. Montaj.
Yani ben en çok izlenen videom şu.
Mont. Baskı nasıl? Baskı nasıl? Arkadaşlara baskıyı göster.
Bekle, nerede lan? Dur. Video nerede lan? Ha, şurada.
Şunu ver bakalım.
yedi yüz otuz bir. <laughs>
Uğurlu sayı. Arkadaşlar baskıyı göstersin.
Ver. Kafam gözükmez, merak etme.
Mülk baskı.
Mükemmel olmuş orada.
Şunları askı nerede G K?
Gel.
<laughs> P S oynayak.
O B S bakayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir şeyin videonun sonuna geldik. Burada kesiciye baskın attık. Baskın baskın baskın. Görüşürüz.
Neden mi?